Günaydın baba. Bakıyorum erkencisin gene. Çalışmaya başlamışsın.
Çalışmak da ibadettir.
Haklısın. Bir türlü de konuşamadık.
Neyse, kısmet şimdiyeymiş.
Konu neydi?
Dün bir adam geldi, 100.000 lira aldı benden.
100.000 mi? Niye?
Ona borcum varmış. Bir düşün bakayım kime borcum var. Ama yorma kafanı canım. Belki alacakların çoktur. O gelen senin müdürdü.
Müdür mü? Nasıl yani?
Hiç yorma kendini. Her bir şeyi anlattı bana. Batmışsın. Doğruymuş. Hiçbir şeye üzülmüyorum da. Bana niye yalan konuştun be oğlum?
Baba yalan değil aslında. Ya, hastanede doktor amcayı üzecek hiçbir şey yapmayın dedi. Ben de doğruyu söylersem çok üzülecektim biliyordum. O yüzden söyleyemedim.
Öleceğim diye korktun yani.
Nasıl korkmam baba?
Öldüm mü? Bak yaşıyorum. Keşke ölseydim de bugünleri görmeseydim.
Baba kurban olayım yapma böyle.
Ya bir babanın oğlunun bu halini görmesi ne demek biliyor musun? Neyse, neyse. Topla kendini. Olur olmuş artık. Şimdi de bakayım bana. Ne kadar batıksın?
20 milyon dolar kadar.
Kaç para ediyor o?
80 milyon civarı.
Oo, bu kadar borç nasıl ödenecek oğlum?
İcralık mallarım var baba. Fabrika, villa, tekne, arabalar, birkaç ev, dükkan filan. Hepsi satılacak. Artık ne kadarı kapanırsa.
Yani malın mülkün hiçbir şey kalmayacak yani.
Ne yapalım baba? Varsın kalmasın. Borçlar ödensin de. Hem ben biliyorum. Benim bitmek tükenmek bilmeyen bir hazinem var.
Neredeymiş o hazine?
Burada baba. Sizsiniz. Benim en büyük hazinem. Bunu anladım. Biraz geç oldu ama anladım.
Haklısın oğlum. İnsanın en büyük hazinesi ailesidir. Peki senin ailen ne olacak? Nurcan, çocuklar.
Şoka girecekler diye söyleyemedim. Yani son ana kadar toparlamaya çalıştım ama olmadı. İşte sonra apar topar kaçtım, buraya sığındım. Hiçbir şeyden haberleri yok yani.
Ama bunları bilmek onların da hakkı oğlum. Bunu onlarla da paylaş. Onlar senin en yakın.
O 100.000 liranın peşine düşen müdür de en yakınımda baba. Yani keşke o parayı ona vermeseydin. Benim ondan değil 100.000, 500.000 alacağım var. Düğün yaptı, parasını ben verdim. Ev aldı, parası yetişmedi, üstünü ben tamamladım. Çocuk okuttu, parasını ben ödedim. En çok o koydu bana şu an. İlk önce o geldi sırtımdan vurdu beni.
O elin oğlu be oğlum. Alacağım var dedi. Ben de verdim. Sizin borcunuz demek benim borcum demektir. Neyse. Olan oldu gari. Biz şimdi seni nasıl kurtaracağız? Onun peşine düşelim. Ama önce Nurcem ve çocuklar. Bunu onlara da söyleyeceğim. Eğer söyleyemeyeceksen ben söylerim.
Aman diyeyim baba, sakın. Ya, Nurcan biraz değişiktir. Hiç tahmin etmeyeceğim bir tepki verebilir. Bu yüzden ona mutlaka benim söylemem lazım.
Eyvallah. Elini çabuk tut o zaman.
Tamam. Söz.
Ay Mustafa Ali.